Herkese merhabalar. Bugün ünlü Japon bulmaca yazarının kitabından aldığım güzel bir soruyla birlikteyiz. Soruda diyor ki babanın yaşının iki basamağının yerlerini değiştirince oğlunun yaşını elde ediyoruz. Ertesi gün babanın yaşı oğlunun yaşının iki katı olacaktır. Bugün oğlan kaç yaşındadır? Bu biraz daha şimdiki TYT problemler sorularına benzediği için size belki yararlı olabileceği için aldım. Şimdi babanın yaşının iki basamağının yerlerini değiştirince oğlanın yaşını elde ediyoruz. Babanın yaşına XY diyelim. Oğlanın yaşına da YX diyelim. Şöyle baba, oğlan. Buradan x'in y'den büyük olduğunu biliyoruz. Yazalım, belki işimize yarayabilir. Biraz açarsak bunu da zaten 10x artı y, bu da 10y, 10y artı x. Ertesi gün babanın yaşı oğlunun yaşının iki katı olacaktır. Şimdi ertesi gün aralarından bir tanesinin doğum günü olabilir veya ikisinin de doğum günü olabilir veya hiçbirinin doğum günü olmayabilir. Ya 4 durum var galiba. İlk durum babanın yaşının bir artması, oğlanın yaşının sabit kalması. İkinci durum babanın yaşının sabit kalması, oğlanın yaşının artması. Üçüncü durum ikisinin de sabit kalması. Dördüncü durumda ikisinin de bir artması. Şimdi ilk durumdan başlayalım. Şurada şöyle 10x artı y, babanın yaşı 1 artıyor, artı 1. Oğlanın yaşının iki katı olacak. Oğlan yaşı sabit. 10y artı x. Bunun iki katı. Şimdi buradan 20y artı 2x'i bulduk. Eşittir işte 10x artı y artı 1. Y'leri bir tarafa, x'leri bir tarafa alıyoruz. 19y eşittir 8x 8x artı 1 sonucunu bulduk. Buradan y 1 olursa 19 çıkar. Buradan 8x'in 18 olması lazım. Böyle bir şey mümkün değil. Y'ye 2 dedik. Sırayla böyle deneyeceğiz birkaç sayı. 38. 8x'in 39 olması lazım. Bu mümkün değil. 3 koyduk. Kaç oluyor? 57 oluyor. 8x 56 olabilir. Evet, 7. X 7 olursa 56 olur. Y de bu durumda 3 oluyor. Yani 37 ve 73 sonuçlarını bulabiliyoruz. Şimdi diğer duruma geçelim. İkinci durum. Şuraya tekrar yazalım ikinci durumu. Babanın yaşı sabit kalacak. 10x artı y.
Oğlanın yaşı 1 artacak. 10y artı x artı 1. Bunun 2 katı olacak babanın yaşı. 20y artı 2x artı 2. 10x artı y'ye eşit. Tekrardan y'leri bir tarafa topluyoruz. 19y 8x 19y artı 2 oluyor burası. Şimdi tekrardan 1'i deniyorum. 21 8'in katı değil. 2'yi deniyorum. 38 40 8'in katı direkt çıkıyor. Y'ye 2, Y'nin 2, ikisinde 5 olduğu durum da ikisini de sağlıyor. 25 52. İkinci durumda da sağladı. Yani yaşlar 25 ve 52 de olabilir. 37 ve 73 de olabilir. Şimdi üçüncü duruma geçeceğiz. Hepsini denememiz gerekiyor. İkisi de sabit kalacak. Üçüncü durumda. 10x artı y eşittir 2 çarpı 10y artı x. 20y artı 2x 20y artı 2x. Burası da 10x artı y. Burası 19y eşittir 8x çıkıyor. Böyle bir şey tabii ki de mümkün değil tam sayılar olarak bakarsak. Yani burasının 8, burasının da 19 olması lazım en düşük sayı. Bu da olamayacağına göre 3. durum da bir şey çıkmıyor. Şimdi dördüncü duruma bakalım. İkisinde 1 arttığı durum. 10x artı y artı 1 eşittir 10y artı x artı 1'in 2 katı. 10x artı y artı 1 eşittir kaça eşit? 20y artı 2x artı 1'e eşit. Pardon, artı 2'ye eşit. Buradan şunu şuraya alırsak 19y artı 1 19y artı 1 8x eşit olacak. Tekrar sayıları yine deniyoruz. 1 ekledik. 10, 20, 28'in katı değil. 2 ekledik. 38, 39, 8'in katı değil. Zaten o değil. Biliyorduk. 3 de değil. 4'te 56, 57, 8'in katı değil. 5'i hiç denemeye gerek yok zaten. 45, 66 oluyor. 8'in katı değil. Yani dördüncü durumda çıkmadı. Üçüncü durumda çıkmadı. 1 ve ikinci durumdan sonuçlarımızı bulduk. Bu iki durumdan birisi olacaktır.